Sevgili minik dostum, hoş geldin. Bugün benim için çok özel bir gün. Bugün benim doğum günüm ve bu özel günü seninle paylaşmak istedim. İyi ki buradasın. İyi ki varsın. Hazırsan şimdi Mimo ve minik ışık dostu Lini ile yumuşacık bir yolculuğa çıkacağız. Sakin bir yere uzanabilir ve gözlerini yavaşça kapatabilirsin. Hadi derin bir nefes al ve yumuşacık nefesini yavaşça bırak. Bir kez daha. Nefes al, yavaşça ver. Harikasın. Gökyüzü morun en güzel tonuna büründüğünde, yıldızlar sessizce parlamaya başladığında Mimo seni uzaktan gördü. Ağır ağır sana doğru yürüdü. Kuyruğu yumuşacıktı. Gözleri sıcak, kocaman bir gülümsemeyle bakıyordu. Yanında her zamanki gibi minik ışık dostu Lini vardı. Lini uçarken tatlı tatlı parlayan minik sarı ışıltılar bıraktı. Mimo sana hafifçe el salladı. Hoş geldin minik dostum. Bugün çok özel bir gün. Seninle birlikte Mutluluk Bahçesi'ne gitmek istiyorum, dedi. Lini heyecanla etrafında dönüp ışıldadı. Yavaşça yürümeye başladınız. Ayaklarınızın altında yumuşacık bir yol uzanıyordu. Sanki pamuktan yapılmış gibi. Her adımda pıt Pıt diye tatlı bir ses çıkıyordu. Gökyüzü derinden nefes almış gibi sessizdi. Yıldızlar sanki size gülümsüyordu. Mimo yavaş sesle konuştu. Bugün kalbimize minik mutluluk tohumları ekeceğiz. Her biri büyüdükçe kalbimizi ısıtacak. Lini önünüzde uçarken sanki yolunuzu çiziyor, küçük ışıklarıyla güzel bir iz bırakıyordu. Bir süre sonra yumuşak bir tepenin ardında yavaşça açılan bir bahçe gördünüz. Bahçenin bir kapısı yoktu. Çünkü buraya sadece kalbinin sesini dinleyen minik çocuklar girebilirdi. Bahçeye adım atınca rüzgar incecik bir şarkı söyledi. Çiçekler renkten renge dönüştü. Pembe, sarı, mor, mavi. Güneş batmış olmasına rağmen hepsi ışıldıyordu. Mimo bahçenin ortasına yürüdü. Dizlerinin yanında küçük bir kese belirdi. Kesenin içinden ışıl ışıl parlayan küçük tohumlar çıktı. Tohumlar mutluluğun farklı hallerini taşır, dedi Mimo. Her birini kalbine ekebilirsin. İlk tohumu Mimo avucuna aldı. Sıcaktı. Gül kokuyordu. Bu sevgi tohumu dedi. Kalbine koyduğunda sevgin büyür. Mimo tohumu kalbine götürdü. Sıcacık bir ışık belirdi. Hadi aynı şeyi sen de yap. Kalbine minicik bir sevgi tohumu yerleştir. Yavaşça nefes al ve nefesini ver.
Ilık bir dalga kalbinden yayıldı sanki. Mimo ikinci tohumu çıkardı. Bu biraz daha parlaktı. Sanki güneş gibiydi. Bu neşe tohumu. Kalbine koyduğunda gülümsemen çoğalır, için ısınır, dedi. Lini sevinçle havada döndü. Sen de neşe tohumunu kalbine bırak. Gülümsediğini hissedebilirsin. Yavaşça nefes al ve nefesini yavaşça ver. Üçüncü tohum turuncuydu. Mimo onu eline alınca tatlı bir sıcaklık yayıldı. Bu minnettarlık tohumu. Kalbini yumuşatır. Etrafındaki her güzelliği fark etmeni sağlar. Sen de kalbine minnettarlık tohumu koy. Bugün için, kendin için, sevdiklerin için. Yavaşça nefes al ve ver. Kalbin sıcacık oldu. Bahçe bir anda daha da ışıldadı. Çiçekler hafif hafif dans etti. Gökyüzünden minik yıldızlar süzüldü. Mimo sana döndü. Minik dostum, bugün benim doğum günüm ve ben bir dilek diledim. Diledim ki senin kalbin daima umutla dolsun. Her adımın sevgiyle büyüsün. Lini başının etrafında yumuşak halkalar çizdi. Tatlı bir ışıltı çevreni sardı. Mimo kalbine dokundu. Birlikte ektiğimiz mutluluk tohumları her zaman yanında. Ne zaman dilersen bu bahçeye geri gelebilirsin. Şimdi yavaşça uzan. Kalbindeki ışığı hisset. Derin bir nefes al ve nefesini yavaşça bırak.
Gökyüzü sessizce parlıyor. Bahçenin çiçekleri hafif hafif uykuya dalıyor. Lini başının yanında tatlı bir yıldız gibi parlıyor. Mimo yumuşak sesiyle fısıldıyor. İyi geceler minik dostum. Sevgiyle uyu. Huzurla uyu. Ve sen yavaşça uykuya doğru akıyorsun. Şimdi dilersen burada kalabilir ya da tatlı bir uykuya dalabilirsin. Ben hep buradayım. Sonraki yolculukta tekrar buluşacağız. İyi geceler minik dostum ve iyi ki doğdun.